Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim.
One, two, three, aha.
Musun İlbey?
Bakıyorum.
İlbey ama olmaz ki böyle, aşağıda araç var, sana söylüyorum.
Özür dilerim.
Hayır dileme özür benden. Hadi video açıyoruz, sevin biraz. Herkese merhaba arkadaşlar.
Sevindim.
Herkese.
Teşekkür ederim bu arada arkadaşlar. Misafirim. Kendine gel ya. İşte bu.
Gel. Cihan abi vurma Cihan abi.
Ay.
Cihan
Tamam. Ne yapıyorsun? Lan! Ya karaktersizsiniz oğlum böyle. Bak işte ne oldu? Veled'in tekisiniz. Kanka oyuncu değilsiniz. Sizin hepinizi burada alt ederdim. Sırf beni seviyorsunuz diye bıraktım, ateş etmedim.
Dur, kırmızı alana saygımız var. Şu eve bir girelim. Ölmedim. Öldüm.
Çıkacağım ve öleceğim. Yukarıda bir adam yatıyor olacak. İyi izle.
Abi niye öyle bir şey yapıyorsun?
Hep böyle oluyor çünkü. Çıkıyorum abi, bak gör, yukarıda bir adam var şu an. Her one man squad'da buraya çıkıyorum, bir tane manyak beni vuruyor. Anan anan! Ya küfür ediyordum bak.
İsmet kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla ve hayatımın en belalı ikinci videosuyla karşınızdayım. Birincisi de saçlarımı kesme cezalı yapmıştım. Bu sefer de bir delilik tuttu bizi. Sakal dedik. İlk bulduğum silahla oynayacağım ve ne bulursam onunla devam etmek zorundayım. Ha, pompalı buldum. Pompalı buldum. Hayır. Memo hayır.
Havada vurdular beni.
Lan.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Mommy shark do.
Bomba.
İşte geliyor özel harekat.
Ne yapıyorsun? Siz buraya mı saklandınız ya? Saklandıkları yere bak.
Burayı bir gezelim mi? Ama benim kıyafetlerim yok ya.
Hello darkness my old friend.
Fakir.
Dur bir dakika dur.
Burada bir şey var abi.
Ama bunu bu radar gibi bir şey. Radar mı lan bu?
abi Tripoda ne koymuş?
Sıkmasın. Ağzına sıçtın. Ağzına sıçtın onun. O artık yok.
Bak sıkıp açmadan Groza bak. Sıkıp açmadan Groza. Abi.
Bir dakika bilerek öldük yani hile değilim ben.
Değil mi? Bak,
Abi ben adama müzik yapıyordum. Dıp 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 yap.